Vakitlerden tam da akşam üstüydü. İşten,gelmişim, yorgun ayaklar. Kapıyı gül yüzlü hatun açmış. Hoş geldin aşkım, günün nasıl geçti diye soruyor. Diyorum hoş buldum aşkım. Nasıl geçebilirki? Koca birgün sensiz, senin hasretinle, özleminle nasıl geçebilirki? Karnım,aç, kalbim aç, öylece bakakaldım gözlerine. Dedi sana en sevdiğin yemekleri yaptım. Yemekten sonra bir kahve yapayım, karşılıklı içelim. Bensiz geçen günü anlat bana diyor. Anlatayım,anlatmasınada sensiz geçen, sevmediğim bir günü nasıl anlatayım sana be gülüm? Dedim bir mısır patlat. Kasım'da Aşk Başkadır filmini izleyelim. Koy başını göğsüme, ver elini ellerime. Filmin ortalarında gözyaşlarımız sel olsun. Gözlerinde kaybolayım. Nasıl da seviyordum seni be kadın. Kanıma kan, canıma can oldun. Ağlayan gözlerim, yanan yüreğim oldun. Evimin kadını, kalbimin sahibi oldun. Ama gün geldi, ellere dost, bana yabancı oldun. Kanalda ilk uzun seslendirmiş olduğum şiir oldu arkadaşlar. Dinleyen arkadaşlara teşekkür ederim şimdiden. İyi dinley- dinlemeler.